Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kan Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Toybox aldık.
Bugün Toybox aldık.
Hı hı.
Şimdi Toybox açacağız.
E, hangi renk çıktığını öyle açtık arkadaşlar.
Açacağız. Yolda heyecandan açtık şöyle.
Aynen. Turuncu çıktı.
Ama çok ağırlar arkadaşlar.
Aynen.
İkisinden birisinden hesap makinesi ya da veya bir şey çıkabilir.
Hadi açalım. Hadi açalım. Ben açmaya başlıyorum.
İlk önce sen aç, ben seni çek çekeyim, ondan sonra sen beni çekersin açarken. Ay ne çıkacak acaba?
Şurasını açamadım da. Allah'ım.
Siz de bol bol like atıp abone olun. Sakızımız çıktı, onu kenara koyarız.
Aynen.
Sakızını.
Sonradan çiğneriz canım.
Evet.
Şekerli sakızmış. Yok. Giderken okudum. Çünkü.
İçinde oyuncak varmış, Allah Allah.
Açamadım.
Merve birazcık şuraya koy da. Bak yüzünü göstereceğim.
Kalem çıktı arkadaşlar.
Oha kalem çıktı.
Kalem çıktı o. Abo. Oha. Kalem çıktı.
Oha kalem. Dur şöyle koy da.
İlk defa çıktı. Kalem çıktı. Belki
Tamam şimdi benimkini. Şimdi benimki. Evet arkadaşlar, şu an ben Toybox açıyorum. Ne çıkacak?
ay ne çıkacak ki?
Aa, pembe kutulu çıktı biliyorsunuz. Şöyle sakızı şöyle kenara koyalım. Ne çıkacak acaba? Kesin kötü bir şey çıkacak ama neyse.
Bence de. Allah'ım şey çıksın ya.
Hadi. Aa, açılmıyor bu. Lan.
Ha öyle. Ne, ne çıktı?
Ya. Ayı çıktı. Ya of. Of ya. Ayı çıktı.
Olur mu ya? <laughs>
Dur. Bir dakika.
Ben de hesap makinesi çıkar zannettim.
Of neyse, bay bay.
Bay bay.
Ehe.
<laughs>